Aa, bu kim be?
Kim kim ya? Kim kim? Rüyamdaki adamı da tanımıyorum. Bu kim ya?
Tuhaf tipli bir adam.
İskici miskici olmasın abi. Fatura kesmeye, fatura kesmeye geliyorlar ya. Frankenstein. Ne işin var lan senin burada?
Yenge, bir saniye. Abimizin günaydın mesajı.
Sen dalından koparılmış bir zerdali, ben zerdalisiz bir dal gibiyim Yaren. Günaydın.
Senin bu dal yaprak patronun nereden biliyor benim adresimi? Ha?
Biz bilmeyiz. Biz adresi navigasyona yazar. Konuşan bayan ne derse oraya gideriz.
Ay bir de bayan diyor ya. Çekip gitsene oğlum buradan.
Bu zarfın içine bakmanız gerek.
Ne lan? Bu ne bu? İşte mektup mu yazdı bana 55 kelimelik Türkçesiyle? Paris'e gidiyoruz. Eyfel Köprüsü'ne karşı yemek yiyeceğiz. Köprü değil o. Kule bir kere. Geri zekalı. Al şunu da.
Biz bilmeyiz.
Bana bak. Siz kimsiniz oğlum gelip böyle evimin önünde bana emirler falan ne oluyor ya? Git o patrona de ki o Eyfel Kulesi'nin o sivri yanı var ya. Hah orası sana jötem de. Hadi.
Biz bilmeyiz. Komşularım bilebilir ama.
Neyi oğlum neyi?
Pavyonda çalıştığını. Tehdit abime aittir. Ben alıntı yaptım.
Allah kahretsin be.
Yaren ne oldu ya? Kimdi o gelen? Ya kızım söylesene kimdi? Ne diyor?
Sen sahneye mi çıkmak istiyorsun?
Sahneye çıkmak istiyorum. Var mı ne?
Şarkı mı söylemek istiyorsun?
Şarkı söylemek istiyorum.
Böyle parıltılı hayat.
Simli mimli.
Böyle tavus kuşu kostümler.
Aynen.
Yakışıyor da sana ha. Yaren be. Bak şu iş bitsin. Ben sana sahne açayım ya. Ama gitme. Şu adamın yanına gitme.
Ya karışma bana. Bana karışma tamam mı? Ben gideceğim diyorsan gideceğim. Bitti. Bu kadar yani.
Bitti.
Bitti.
Bu mu son lafın?
Bu son lafım.
Gideceğim diyecektim gideceğim. Bana yani.
Aynen öyle.
Nereye gidesin?
Alo! Ne oluyor ya sabah sabah?
Ya hep beraber akşam dışarı çıkıp takılalım diyorum. Pavyona gideceğim diyor. Şöyle bir şey de ya.
Sen bir karışma Ferdi 2 dakika.
Bana bak, gidin işte ikiniz eğlenin, tamam mı? Budur yani benim son sözüm. Net!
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 Net! Çok net!
Son lafın net!
Son lafım net.
Net! Bitti.
Lafım net. Net, bitti, tamam, bu kadar.
Ama sen bir şey söyleme. Bir dakika. Bana şarkı söyleyeceğim. Yok sahneye çıkmak istiyorum. Tavus kuşu kıyafet falan filan deme, tamam mı? Ben Malatyalı'yı göreceğim de. Anladın mı? Kayısı mevsimim geldim de. Ha hayt! Hadi oradan.
Sen bana anca böyle bağır bağır git ondan sonra. Tamam mı? Bağır bağır git.
Yaren!
Tükürdüm arkandan, tükürdüm.
Yaren! Sakin ol, tamam. Sen bana söyle bakayım, senin sakladığın bir şey mi var bizden?
Yok ya yok. Hiçbir şey saklamıyorum ben, hiç. Bırak!
Ne oluyorsunuz lan sabah sabah?
Ya bunlar kapışıyor da. Abi, Yaren bence bizden bir şey saklıyor. Şimdi belli oldu ne oldu işte bak.
Zerdalim, Paris'e gelmem demişsin. Ya ikimiz Paris'e ya Karlos cehennemin dibine.
Günaydın Kando abi, günaydın abi.
Günaydın canım. Hazır mısın?
Ha, ayakkabımı, çorabımı giyeyim.
Tamam, biz bahçeye çıkıyoruz Ferdi'yle. Bekliyoruz sizi, hadi. Geç kalmayın.
Abi Paris falan ne iş? Bir de resmen kıza şantaj yapıyor ya Karlos'la.
Sakin ol, sakin. Belli ki Yaren'i korkutmuş. Kız çekiniyor bizden. Bana bak. Karlos da Yaren de bu mesajı bilmesin.
Ya asıl sabah bir şey oldu da ben sana demedim.
Ne?
Ya ben geldim ya sabah işte eve. Kapıda bir tane böyle siyah araba, içinde iki tane yarma. Muhtemelen zaten Malatya'nın adamıydı bunlar ve evi falan biliyorlar yani, ben sana diyeyim.
Yapacak bir şey yok. Demek ki bu Malatyalı'dan kurtulacağız.
İçeri kimseyi almayın.
Tamam abi.
Kaldırım öküzü. İnsan bir kapıyı falan çalar. Hayvan! Çık git şimdi buradan. Üstümü değiştireceğim. Yürü.
Yaren, seni her dilde seviyorum ama Fransızca ayrı bir hoşluk kattı, kabul et.
Bana bak, cevher misin nesin? Ki bak adına ilk defa ihtiyacım oluyor. Kaç hafta geçti ilk defa zikrediyorum. Gelmiyorum ben hiçbir yere. Değiştireceğim üstümü. Bas git yürü.
9000 fitte diz dize olacağız. Pilot konuşacak ama ben seni dinleyeceğim. Paris'e geleceksin ve beni mutlu edeceksin.
Sen git bunları Paris'te Amelie'ye anlat. Beraber böyle küçük mutlulukların falan peşinden koşarsınız. Artık bilmiyorum nehirde taş mı sektirirsiniz? Yok efendim parmaklarınızı fasulye çuvalına mı batırıyorsunuz? O da olmadı pudingin kaymağını kaşıkla mı kırarsınız? Ne yiyeceksiniz bilmiyorum ama git bunları Amelie'nin küt saçlarına anlat. Yürü.
Bana her yer Şanzelize, bana her yer Yaren. Al bu bileti. Yarın uçağımız saat 5'te. Ha, çekini merak etme, ben hallederim Zerdali.
Ay Zerdalim. Geri zekalı. Acaba anlatabilmem için anana Fransızca mı sövmem gerekiyor? Anlamıyorum ki ya. Üstümü değiştireceğim diyorum. 5 dakika içinde ne olacağım? Dışarı hadi.
Dışarıda bekliyorum ama. Tamam.
Al şunu. Git Paris'e kendin. Orada kendi kendini mutlu et, tamam mı?
Ama her seferinde bana aynı cümleyi kurdurtma Yaren.
Allah senin belanı versin, tamam mı? Bir daha çıkma benim karşıma, çıkma.
O zaman yapacak bir şey yok. Biz de Karlos'la gideriz Paris'e. Hatta hazır gitmişken de meşhurların yattığı bir yer vardı. Bugün okudum. Père Lachaise. Père Lachaise'ye gömerim onu. Nur içinde yatar.
Bir daha Karlos'un adını ağzına almayacaksın, tamam mı?
Yarın havaalanına gitmeden bir saat evvel seni gelir alırım dükkandan. Bak uçak saatimiz belli. Check-in'imiz de yapıldı online.
Adam mısın lan sen? Ha? Bu mu oğlum adamlık? Yeter be! Bırak sen de! Ben Allah'ıma güveniyorum. Allah büyük inşallah. Püf, bulacaksın belanı sen de.
Hadi.
Bir şey yok be!
Bir şey yok.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?